Merhaba sevgili balık burçları, yükseleni balık olan arkadaşlar. Sizin niyetinizi içtim, falımı kapattım. 15 günlük açılım arkadaşlar. Ne diyoruz? Neyse halınız çıksın falınız. Şöyle bir bakalım. Bir biriktirmişlikler görüyorum arkadaşlar. Falınıza şöyle bir göstereyim. Ve fala başlayalım sevgili dostlar. Bugünlerde böyle aşırı bir stresli, böyle bir kızgın dolaşıyorsunuz etrafta sevgili dostlar. Yapılan bir haksızlığa mı diyeyim, emeğinizin karşılığının verilmediğinden mi dolayı diyeyim, böyle sinirlisiniz, sinirli bir yapınız var. İş yerinde böyle bir, nasıl söyleyeyim, bir terfi beklemişsiniz ama bunu gerçekleşmeyeceğini öğrendiğiniz için de biraz böyle agresif olmuşsunuz diyor telvelerimiz arkadaşlar. Araba ile ilgili bir yere gideceksiniz. Kalpten sevineceğiniz böyle sizin ailenizle alakalı bir durum söz konusu. Siz bir yere seyahat edeceksiniz arabayla arkadaşlar. Böyle uzakta bir ev bu. Bu evin içinde uzun boylu yaşlı bir kişi yaşıyor sevgili dostlar. Bu kişinin ziyaretine gideceksiniz. Bu insanın, gideceğiniz insanın ya bir düğünü var, yani yaşlı insanın bir kızı evleniyor gibi gözüküyor. Bir düğün var, bir düğüne gideceğiniz diyor telveler arkadaşlar. Yani ailecek gideceğiniz bir yer burası sevgili dostlar. Maddi olarak arkadaşlar hedefleriniz var, arzularınız var. Onlar gerçekleşecek. Maddi olarak arkadaşlar elinizin bollaşacağını söylüyor balıklar. Kusura bakmayın arkadaşlar, videoyu durdurmak zorunda kalıyorum. Küçük çocuğum var demiştim, defalarca tekrarlıyorum. Sonra niye video duruyormuş gibi gözüküyor diye hani sorgulamayın lütfen. Bir kuş var. Neyse, bir kuş var, bir haber geliyor arkadaşlar. L harfinde birinden gelen bir haberle birlikte kısmetli, böyle kalpten sevineceğiniz bir haber gelecek arkadaşlar. Yeni başlangıçlar görüyorum. Böyle hayatınızda nasıl söyleyeyim, ilişkilerde yeni başlangıçlar olacak, işle öğrenmeye başlangıçlar olacak. Böyle önemli kararlar almak durumunda olacaksınız. Hayatınız yeniden bir şekillenmeye girecek arkadaşlar. Güzel de gözüküyor. Önü de açık sevgili dostlar. İnşallah hepiniz için de hayırlısı olur diyorum.
Bakın birisi böyle sizi arkadan arkaya izliyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Şuradaki insan figürünü görüyor musunuz? Ne kadar çok belli olmuş. Çenesinde top sakalı var arkadaşlar. Kısa saç kesimi var. Çene top sakalı var. Çok bariz bir biçimde top sakalının olduğu gözüküyor arkadaşlar. Ve sizin hareketlerinizi kontrol ediyor. Bu kötü anlamda değil sevgili dostlar. Bu işte iş hayatınızla da ilgili olabilir. Bir istediğiniz terfinin hedefine ulaşıyor olabilirsiniz. Çünkü bu kişi size kısmetli bir bakış atıyor arkadaşlar. Böyle kötü bir bakış atmıyor. Bakalım. Hayırlısı diyelim. Yollarınız var. Gitmek istediğiniz, ulaşmak istediğiniz yollarınız var. İkisine daha ulaşamayacaksınız. Önünde zamanı var ama bir tanesi kesinlikle gideceğiniz bir yol arkadaşlar. Böyle demişsiniz ki benim şu işim olursa ben şunun üzerine bir adak adıyorum demişsiniz. İşiniz olmuş arkadaşlar. Siz işiniz olmuş ama siz adağı boş vermişsiniz. Adağı yapmaktan vaz mı geçtiniz? Unuttunuz mu? Bu söylediğiniz şeyi 3 ay öncesinde mi diyeyim, 3 yıl öncesinde mi siz böyle bir şey söylemişsiniz? Bir adak adamışsınız. Yani adağınız çıkmış ama siz istediğiniz gerçekleşmiş ama siz yapmamışsınız. Arkadaşlar öyle gözüküyor burada. Aydınlık ve ferah bir yolunuz var. Ailede ferahlık var. Arkadaşlar bazı şeylerin sorumlulukları üzerinize binmiş. İster istemez maalesef siz sorumluluk sahibi oluyorsunuz sevgili balıklar. Aslında sizden başka birileri daha var. Bunun sorumluluğu alması gereken ama nedense bütün sorumluluklar hep sizin üstünüze doğru böyle yönlenmiş. Bu evle ilgili sorumluluklar, yani bu ev sizin haneniz değil, bu annenizin babanızın evi olabilir, aile apartmanı olabilir. Yani bir sorumluluk var ve hepsi sizin üzerinizde. İşte geleni gideni, gideri, ne bileyim bakımı olması gereken kişilerin bakımı, hep siz bakıyorsunuz ve bu size ara ara sıkıntılar da veriyor. Çünkü diyorsunuz benim de bir ailem var ya da benim de bir hani hayatım var, ben nasıl sürekli böyle uğraşayım diyorsunuz. Ama bunlar size güzel olarak geri dönecek arkadaşlar. O kadar da böyle sıkılmayın. Her şeyin böyle, her zorluğun, telefon geleceği tuttu. <laughs> Pardon, gene kesildi falım. Böyle düşünceli düşünceli bir zamandasınız arkadaşlar. Neyi ne yapacağınızı böyle hedefler koyuyorsunuz. Hedeflerinizin üzerine gitmek istiyorsunuz ama böyle biliyorsunuz balıklar duygusaldırlar ve sizin ara ara böyle duygusal değişimleriniz ilişkilerinizi ve iş hayatınızda etkiliyor arkadaşlar.
Böyle bazen eski konuları düşünüyorsunuz. Onlar gündeme geliyor. O konularda biraz böyle güçlü kalmanız gerekiyor arkadaşlar. Böyle duygusal değil de mantıksal olarak kararlar verirseniz daha iyi başarıya ulaşacağınızı söylüyor arkadaşlar. Sizin ailenize bağlılığınız her şekilde gözüküyor arkadaşlar. Yani aile bağınız çok kuvvetli balıklar. Böyle biraz agresif biraz yapınız da var ama balıklarım benim, çoğunuzun diyeyim, hepiniz demeyeyim de duygusalsınız ve bazı konularda agresifsiniz. O da duygularınızı tam anlamıyla ifade edemediğinizden. Biraz böyle içinize kapanıksınız arkadaşlar. Evet. Küçük küçük paraların geleceğini söylüyor kahve fincanımız. Arkadaşlar rahatsızlığı olan balık burçlarıma söylüyorum. Şu anda rahatsızlığın ne olduğunu söylemeyeceğim. Ama rahatsızlığı olan birileri var hane içinde. Siz olabilirsiniz, aileden biri olabilir. Kısa zamanda bir doktora gitse çok iyi olacağını söylüyor kahve telvelerimiz. İhmal etmeyin lütfen, lütfen. Kısa zamanda gidin. Evinizdeki sıkıntılar zaten yavaş yavaş gitmeye başlamış arkadaşlar. Yani sıkıntılar gidiyor da birisi gidiyor, birisi geliyor. Yani iki, böyle diyeyim sana, bir hafta içerisinde bir kişinin, bir erkeğin özellikle bir lafı canınızı fena şekilde sıkacak arkadaşlar nedense. Yani sıkıntıların gidiyor ama sıkıntıyı getiren insanlar da var. Yapmak istediğiniz bir şey varmış sevgili dostlar. Bu bir şeyi böyle bir temel gibi böyle bir yere böyle bir şey başlangıcını yapmak istemişsiniz. O olacak arkadaşlar. Size bir yerden bir para gelecek. Bu paranın gelmesiyle siz o başlangıca atılacaksınız. Ve yani bu beklemediğiniz bir zamanda olacak. Böyle hani diyeceksiniz ki para benden ne zaman gelir, bana nereden gelir diye. Ama böyle bir para gelecek arkadaşlar ve siz o başlangıcı yapacaksınız.
Birine sırtınızı dönmüşsünüz. Böyle aileden birine sırtınızı dönmüşsünüz. Sizi hayal kırıklığına uğratmış. Desteğini beklerken, sizin yanınızda olmasını beklerken size arkanızı dönmesi, sizin yanınızda olmaması, demişsiniz ki sen bana böyle davranıyorsan ben de sana arkamı dönerim. Demişsiniz ve arkanızı dönmüşsünüz. İkiniz de farklı yerlere bakıyorsunuz arkadaşlar. Aileden ama biri bu. Bu kadar arkadaşlar. 15 günlük falımız bu kadar. İnşallah diğer 15 günlük falda daha daha güzel açılımlar olur. Gününüz, haftanız, ayınız güzel geçsin arkadaşlar inşallah. Hepinize kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Hoşça kalın.